Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. on beş Şubat iki bin yirmi üç duygu ve düşüncelerimde sizlerle beraberiz. Evet, ee, depremle ilgili eleştirilerimize tam gaz devam ediyoruz. Ee, şimdi biliyorsunuz ben depremi haberlerden şuradan buradan takip etmedim. Tamamen Twitter'dan takip ettim ve Twitter'da inanılmaz garip mahlukatlarla karşılaştım. Nasıl mahlukatlar? Yani yapılan bir şeyi takdir edeceğine hep sorgulayan, e, yapılan güzel şeylere muhalefet eden garip garip e, mahlukatlarla karşılaştım. İşte e, yardımları neden AFAD'a yapmıyorsunuz diyenlerinden tutun, devletimizin yanındayız. Ya hepimiz devletin yanındayız tabii. Böyle bir günde devlete karşı, hani zaten değiliz ama devlete karşı olmak gibi saçma bir düşünce de olmaz. Yok işte e, yardımlarınızı AFAD'a yapın, yok ahbaba yapmayın, şu, e, ahbap çavuş ilişkilerine güvenmeyin falan diyen veya yalan yanlış su tırının önünde burada su yok diyen, kendini gazeteci olarak tanıtan, kendini YouTuber olarak tanıtan, e, kendini e, internet fenomeni olarak tanıtan, yani kendini bir yere aitmiş gibi gösteren, bir aidiyet hissi yaşayan garip mahlukatlarla karşılaştık ve yapılan her iyi şeye bir kulp takıyorlar. Yapılan her iyi şeye, insanların yaptığı iyi şeylere bir kulp takan garip bir curuhla karşı karşıyaydık. Bazen şaşırıyorsunuz. Yani bu insanlar Türkiye'de mi yaşıyorlar diye düşünmeden edemiyorsunuz. Nedenini söyleyeceğim. Yani gün birlik ve beraberlik günüyken bu kadar ayrıştırıcı, bu kadar bölücü, bu kadar parçalayıcı olmak zorunda mı insanlar? Aklı şaşıyor insanın. Yani ben gördüklerim karşısında şaşırdım. Bir de bakıyorsunuz böyle tabii Twitter'da kimin kim olduğu, yani isimlerin gerçek isim mi, lakap mı olduğu, fotoğrafların gerçeği yansıtıp yansıtmadığını bilmiyorsunuz. Bakarsanız işte aklı başında insanlarmış gibi gözükmekle birlikte yaptığı yorumlarda salak saçma şeyler çıkan birçok insan var. Hakikaten Twitter çok faydalıydı. Özellikle hep bunu belirtiyorum. Yani Babala T V'nin e, Oğuzhan kardeşimizin e, tweetleri inanılmaz e, faydalıydı. Bir, birçok insan lokasyon, konum bilgilerini buradan paylaşıyordu. Göçük altındaki insanların, şunların, bunların, ama buna karşı salak saçma yanlış enformasyon verenler de vardı. E bir de şey çıkmış işte Twitter'da hmm, baraj yıkıldı, yıkılıyor falan filan gibi. Oğuzhan kardeşimiz de dün bu konuyla ilgili bir tweet atmış. Gerçi düzeltmiş, teyit edilmemesinden kaynaklanıyor. Hemen anında savcılığa ifadeye çağırmışlar.
Ya böyle zamanda bu kadar faydası olan depremzedelere, deprem bölgesine bu kadar fayda sağlamış bir insanı anında savcılığa çağırmak da benim aklıma yatmadı yani. Memleketim dahilindeki bazı insanlardan hakikaten insanlar mı diye şüphe etmemem elde değil, çünkü şikayet edilmiş adam. Ya kardeşim şikayet edeceksen bile bekle sıranı. Ondan sonra da Bahçeli çıkıyor, konuşuyor, bok atmaya çalışıyor. E, bu insanlara, e, Ahbap'a, Babala T V'ye e, kardeşim sen sekiz gün oraya gitmemişsin. Yani kendi seçim memleketine, bölgene gitmemişsin. Arkasından yani bu insanların niye bir, bir şeyler söyleme gereği duyuyorsun ki? Yani niye böyle bir şey yapıyorsun? Yani şu memlekete bir faydan yok. Ama zarar da vermeye kalkışma yani. Şu memlekete bir faydan yok. Yani dünya kadar esip gürledin zamanında işte Tayyip Erdoğan'a onu yapmazsam, bunu yapmazsam, hesap sormazsam, şunu yapmazsam, böyle yapmazsam dedin. Ondan sonra e, ortaklık yapıyorsun. Bir nevi hükümetin küçük ortağısın. Bir fayda sağlamıyorsun memlekete. Yani kendince sağlıyor olabilirsin ama benim gözümde sağlamıyorsun. Ardından kalkıyorsun. Bir de memlekete faydası dokunmuş olan insanlara yani çamur atıyorsun ve garip garip şeylerle yani sen de bölücülük ve parçalayıcılık yapıyorsun ya. Ne yazık ki ve ne yazık ki memleket dahilindeki insanlar bölünmüş, parçalanmış. Ama birlik ve beraberlik içinde olanlar, evet birlik ve beraberlik içinde olanlar tam gaz devam ediyorlar. Biliyorsunuz televizyonlar bu akşam ortak yayın yapacaklar. Birliktelik, beraberlik gösterecekler. Halk birlik ve beraberlik içinde ama bir kitle var ki yani ne yazık ki hükümet yetkilileri de bazı kamu kuruluşları da bunun içinde yanılmıyorsam yani bölücülük ve ayrımcılık yapmak için uğraşıyor. Medyanın bir kısmı bu şekilde. Ya kardeşim bu halkı bölüp parçalamak düşmanın, yani bu ülkenin düşmanlarının isteyebileceği bir şey. Siz bu ülkenin düşmanı mısınız ya? Yani bunu sormak lazım. Siz bu ülkenin düşmanı mısınız? Niye insanları bölüp parçalamak istiyorsunuz? Ayrımcılık yapıyorsunuz? Birlik ve beraberliğe en fazla muhtaç olduğumuz şu günlerde bu ayrımcılık, bu bölücülük neden? Neden ya? Ne kazancım var kardeşim? Nasıl bir kazancım var ya? Neyin hesaplarını yapıyorsunuz ya? İşte onun için diyorum insan değil, insan müsveddesi, garip mahlukatlar. Şunlar bunlar diyorum. Yazık günah ya. Şu ülkenin birlik beraberliğe en çok ihtiyaç duyduğu dönemde ne yazık ki iktidarda, hükümette, e, çeşitli mevkilerde olan garip, garip, garip insanlar garip garip davranışlarda bulunuyorlar. Gün birlik beraberlik günü.
Bu ülkede tamam, bu afet, bu doğal felaket dünyanın hangi ülkesinde olursa olsun çok büyük bir yıkım. Yani diğer ülkelerde belki can kaybı, şu bu yıkım bu kadar olmayacak ama e, büyük bir olay. Hakikaten büyük bir olay. Ama e, kendi beceriksizliğini gizleyebilmek için başkalarını suçlamak, yani böyle bir şey biraz saçma geliyor bana. Kendi beceriksizliğini gizlemek, bunu yok etmek, bundan bahsetmemek için başka insanları suçlamak, başka insanlara e, iftira atmak, bölünmek, ayrıştırmak çok yanlış geliyor bana. Ne yazık ki Türk halkı olarak bizim böyle kötü bir huyumuz var. Türk insanı olarak böyle kötü bir huyumuz var. Bütün insanlardan bahsetmiyorum ama bir kısım insanlarda böyle bir huy var. İşte bu insanları da ben e, insan olarak değil, insan müsveddesi olarak adlandırmayı şahsen tercih ediyorum. Ama ne yazık ki ve ne yazık ki halkımızda e, bir kesimde kilitleşmiş bir şey, bunu değiştiremeyeceksin bir şey. Eskilerin güzel bir lafı var. Ben biliyorsunuz eskilerin laflarından örnekler vermeyi çok severim. Katranı kaynatsan olmaz şeker, cinsini siktiğim cinsine çeker. Neyi hak ediyorsanız onu yaşamaya devam edin.